Herkese merhaba, ben Büşra. iki bin yirmi bir yılında okuduğum toplamda elli tane kitap oldu ve içlerinde on tanesi favorilerime girdi diyebilirim. Tabii ki bunlardan sevdiğim, sevmediğim, ortada kaldığım kitaplar da oldu ama benim en çok beğendiğim kitapları bu videoda göstermek istiyorum. Hem size de öneri olur diye düşündüm. Toplamda on tane kitap göstereceğim bu videoda. Sevmediğim kitaplar videosu da gelecek tabii ki. Çünkü her ne kadar çok sevdiğimiz kitaplar olsa da sevmediğimiz kitaplar da olduğunu düşünüyorum. elli tane kitabın içinden hepsini sevmeme gibi ya da hepsini sevmeme gibi bir ihtimalim söz, söz konusu bile değildi tabii ki de. Ee, bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu kitapları ben çok sevdim ama siz sevmemiş olabilirsiniz. Ya da sevmediğim kitapları gösterdiğim videom da gelecek dediğim gibi. Orada da belki siz çok sevdiniz ama ben hiç sevmedim. Bunlar olabilir diye düşünüyorum. Yani bu benim tamamen kendi düşüncem. Kitap çok güzel olabilir ama ben belki dönemimde değildim. O an o kitabı okumak yanlıştı belki. O yüzden bu tarz önemli olaylar olabilir diye düşünüyorum. Bunu şimdiden söylemek istedim. Şimdi hemen kitaplara geçmek istiyorum. Bu arada kitaplığımın karşısındayım sonunda. Ee, birkaç videodur oturma odasında videolar çekiyordum. Ama kitaplığımın karşısında videolar çekmek ayrıca beni mutlu ediyor. iki bin yirminin son videoları böyle kitaplığımın karşısında olsun istedim. Şimdi hemen kitaplarla başlayalım. İlk göstermek istediğim kitap Algernon'a Çiçekler kitabı. Şöyle. Bu zaten ödüllü bir kitap olduğunu biliyorum. Ve gerçekten çok beğendiğim, çok sıcak bulduğum ve çok akıcı bulduğum kitaplardan birisi. Dolu dolu da mesajlar içeriyordu aslında. Gerçekten okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Bu kitapların hepsi aslında benim yorum videolarımda bahsettiğim kitaplar. Yani ay sonu okuduğum kitaplar videolarımı eğer izliyorsanız bunları az çok oralarda görmüşsünüzdür. Ben birazcık sevdiğim taraflarından bahsetmek istiyorum. E, bu kitapta çok düşük bir I Q ile doğan Charlie'nin bir deney sonucunda I Q seviyesini yükseltmesiyle başlıyor aslında her şey. Gerçekten konusu hem çok ilginçti hem de sonu çok değişik bitti ve ben çok üzülmüştüm. O yüzden çok beğendiğim, hala etkisinden çıkamadığım kitaplar arasında olduğu için bu kitabı favorilerime ekledim. İleride belki tekrar okumak isteyebilirim bu kitabı. O yüzden çok sevdiğim kitaplar arasında. Bir diğer kitabım, benim Jack London sevgimi zaten herkes biliyordur. Martin Eden'ı okuyup çok beğenmiştim. Hala favorilerimde. Yani bu sene tekrar okusaydım tekrar gösterirdim o kitabı. Çünkü gerçekten kim bana sorsa, e, kitap öner dese ben direkt Martin Eden diyorum. Kesinlikle yani. E, bu da Martin Eden'den okun, yani Jack London'dan pardon okuduğum Deniz Kurdu kitabı. Bu kitap da o kitaba biraz yakındı aslında. Yine bu kitapta da bir başarı öyküsünü okuyoruz ama Martin Eden kadar çok çok sevdim mi? O kadar değil ama ikinci sırada yerini aldığı için bu kitabı da sizlere göstermek istedim. Bu kitaptaki fikirler de çok enteresandı. İki, iki farklı insanın birbiriyle karşılaşması, bir insanın tamamen farklı bir dünyadan gelip başka bir dünyada kendini bulması. Yani hiç kim, yani herkes, şöyle söyleyeyim.
E, Mart, şey, Jack London'ın kitapları zaten genel olarak istersek her şeyi başarabiliriz'e çıkıyor. Bütün kitapların mesajı bu şekilde. O yüzden ben kalemini, kendini çok seviyorum. Bu da göstermek istediğim ikinci kitaptı. Yine favorilerim listesinde. Bir diğeri Fatma Aliye'den ben ilk defa bir kitap okudum. O da Livai Hayat, Hayattan Sahneler kitabı. E, bu arada Türk Edebiyatı klasiklerinden okuduğum kitaplar arasında. Gerçekten çok sevdim. Ve kadınlar hakkında, evlilik hakkında çok çok e, aydınlatıcı bilgiler vardı. Bir de o döneme, bu o dönemde yazılmasına rağmen hala günümüzde yaşanması oldukça bana ilginç gelmişti. O yüzden bu kitabı çok beğenerek okudum. Zaten o kadar kısa ki bence her kadının mutlaka okuması gereken bir kitap. elli sayfa, yani yarım saatte bir saatte okuyabileceğiniz kitaplar arasında. Bu da yine çok sevdiğim kitaplar arasında yerini almıştı. Bir diğeri Yaşamak. Yani bu kitap adını dolu dolu veriyor gerçekten. Bunu kesinlikle ve kesinlikle okuyun. Zaten Jaguar yayınlarıydı galiba bu. Evet. Jaguar kitabın kitapları genel olarak çok güzel oluyor. Ben Kağıt Ev kitabını da okuyup çok beğenmiştim. O da geçen sene favorilerimdeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, bu kitap da gerçekten çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Dediğim ya, dolu dolu yaşamayı anlatan bir kitap. Aslında bir adamın e, kendi eliyle neleri kaybettiğini ve başına daha ne gelebilir ki diye diye okuyacağınız ama bir yandan üzülüp bir yandan da üzülmeyeceğiniz bir karakterdi. Çok değişikti. Bana bir sürü duygu yaşattı aslında bu karakter. Çok beğenerek okuduğum kitaplar arasında. Kesinlikle eğer birine hediye vermek istiyorsanız bence bu kitap e, tamamen hediyelik bir kitap olabilir. Bir diğeri yine bu sene çok sevdiğim, ayrıca bir yorum videosu yaptığım kitap, hatta buraya ekliyorum. Antabus kitabı. Seray Şahiner'den okuduğum ilk kitaptı. Gerçekten günümüz kadınlarının yaşadıkları sıkıntılardan böyle öyle güzel bahsetmiş ki, yani böyle tokat atarcasına bahsetmiş. Gerçekten öyle ustaca dilini kullanmış ki yani okurken gülsem mi ağlasam mı diyorsunuz. Hem ağlayıp hem gülüyorsunuz. Güldüğünüze, gülümsediğinize pişman ediyor sizi bu kitap aslında. Yani anlatımı o kadar akıcı ve o kadar değişik ki benim gerçekten favori listem, listemde yerini alan bir kitap olmuştu. Ee, çokça aslında gazete haberlerinde gördüğümüz kadınların çoğu bu kitapta var diyebilirim. Aslında oradan onları anlatıyor. Gerçekten çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim. Okumadıysanız çok şey kaybedersiniz. Bu da yine kısa kitaplardan, bir çırpıda okuyabileceğiniz kitaplardan birisi aslında. Bir diğeri beni ağlatan, ki normalde ben böyle kolay kolay ağlamam ama önyargıyla yaklaşmazsanız sevebileceğiniz bir kitap. O da Kürşat Başar Başucunda Müzik. Yazardan okuduğum aslında benim ilk kitap. Ee, yazardan başka bir kitap okumadım. Belki okuyabilirim aslında. Merak ediyorum yazarı. Bu kitapta kadının duygularını öyle güzel anlatmış, öyle içten anlatmış ki okurken böyle mest oluyorsunuz ya. Gerçekten bir adam, bir erkek bir kadının duygularını nasıl böyle güzel yazabilir? Gerçekten tebrik ediyorum. Kürşat Başar'ı gerçekten çok sevdim ve ben bunu Evgeni Grinko adında bir şey var, müzisyen. Onun şarkısıyla okuyarak bitirdim. Hala o şarkıyı duyduğum zaman bu kitap aklıma geliyor ve hüzünleniyorum. Sonunda çok sonu çok hüzünlü bitti ve beni ağlattı sonunda gerçekten. Yani ama yasak aşkı anlatıyor. Eğer ön yargıyla okursanız asla beğenmezsiniz ve bu ne ya falan dersiniz. Ama ön yargınızı bir kenara bırakın. Yani sadece kitap okuyun. E, ön yargılı davranmayın kitaba. O zaman seveceğinizi düşünüyorum bu kitabı. Sevdim, çok sevdim. Kalın olmasına bakmayın, çok kısa. Yani çok hızlı okunuyor. Bir diğer kitabıma geçiyorum. Susanna Tamaro'dan e, Yüreğinin Götürdüğü Yere Git kitabını okudum bu şekilde. Bu aslında bir büyük annenin toruna yazdığı mektuplardan oluşuyor. Bu mektuplar aslında biraz da hayatla alakalı, hayattan beklentileriyle alakalı kadının ve bu yaşlı kadın aslında torununa özlemini, işte kendi geçmişinde, kendi yaşadığı şeyleri, tecrübelerini torununa yazıyor. Mektuplarda gerçekten çok etkilendim. Bazı yerlerin altını bolca çizdim bu kitapta. Çok beğendiğim kitaplar arasında. Yine bu da hediye edilebilir tarzda bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani bir arkadaşınıza hediye etmek isterseniz yine bu kitapta güzel olabilir diye düşünüyorum. Çok beğendiğim mektuplardan oluşan ama ayrıca da çok akıcı olduğunu düşündüğüm kitaplardan birisi de buydu. Ve bir diğer kitabıma geçiyoruz. Franz Kafka'dan Dönüşüm ve Diğer Hikayeler. Burada Dönüşümden önce Ceza Sömürgesi adında bir hikayesi var. Onu okurken o kadar etkilendim ki yani ben yaşadım o duyguyu. Gerçekten çok etkileyiciydi. Ben çok zorlanarak okudum o öyküyü. Kesinlikle o öyküyü herkes okuyamaz diye düşünüyorum. Çok etkileyiciydi. Onun dışında Dönüşüm'ü ben daha bu yaşımda yeni okudum ve gerçekten çok beğendim. Keşke daha önce okusaymışım dedim. Yazardan okuduğum ilk kitaptı ve bu seneye kısmet oldu. Bunu da göstermek istedim. Zaten herkes biliyordur konusunu. Ama sadece bu kitapta dönüşüm yoktu. Birkaç hikaye daha vardı. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hatta yazmışım ki ilk iki hikayesini çok sevdim. Nisan gibi okumuşum bunu. İlk hikayesi neymiş ki? Aynen, Dönüşüm ve Ceza Sömürgesi hikayelerini çok sevmişim. Yazmışım zaten. Ee, bir diğer kitabım. Bazı videolarımda zaten görmüşsünüzdür. Ben Livaneli'yi okuyorum arada sırada. Böyle her ay okumaya çalıştım aslında ama okumadığım kitap çok az kaldı. E, bu da okuduğum Serenat kitabı. Zaten herkesin favorilerindedir diye düşünüyorum. E, ben kitabı çok sevdim ama sevmediğim kısımlar da oldu tabii ki. Bazı yerler uzatılmış gelmişti bana. Ama onun dışında genele baktığımızda konu olarak gerçekten muazzam yazılmış diye düşünüyorum. Özellikle buradaki Max karakteri harikaydı. Yani gerçekten e, duygulanarak okumuştum bazı yerlerini. Ama çok çok favorilerime girmedi bu arada. Benim en favorim hala Livaneli'den sonra da kitabı ama bu kitap da güzeldi. E, beklentimi karşıladığı için bu videoda göstermek istedim. Bu kitabı sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bu videoda bunu da eklemek istedim. Bir diğer ve artık son kitabımıza geçiyoruz. O da Bir öykü kitabı. Normalde öykü kitaplarını genel olarak ben böyle favorilerime koymam. Ama bu kitap beni çok etkilemişti. Erendiz Atasü Kadınlarda Vardır kitabı Can Yayınlarından. Bu kitabı herkesin bildiğini sanmıyorum. Bu arada bu bin dokuz yüz seksen iki Akademi Kitabevi Öykü Ödüllü bir kitapmış. Gerçekten ödülünü tamamıyla hak ettiğini düşünüyorum. Öyle kadınlar anlatılıyor ki burada. Yani, e, siz de bir parçanızı bulacaksınız bu öykülerden herhangi birini. Özellikle Kadınlar da Vardır öyküsü gerçekten muhteşem. Yani bu hikayelerde öğretmen de var, doktor da var, ev hanımı da var, yani bakkal da var, yani her şey var. Her kadından, her ayrı kesim kadından insan var diyebilirim. Gerçekten çok güzeldi, çok başarılıydı. Beğendiğim kitaplardan birisi. Hatta bunun da yorumunu yapmıştım. Bunu ben zaten iki bin yirminin başlarında okudum diye hatırlıyorum ve gerçekten ba-, bir tane hikayesi vardı. Ee, onu okuyunca ağlamıştım. Öyküsü vardı. Onu okuyunca ağlamıştım çünkü orada annemi çok iyi anladım. Onun yerine kendimi koydum orada ve gerçekten çok güzeldi. Tavsiye ederim eğer okumadıysanız. Benim, e, göstermek istediğim kitaplar bu kadardı. Toplamda on tane göstermek istedim. E, elli tane kitap okudum bu sene iki bin yirmide ve on tanesi tamamen favorilerime girdi. Onlar da bu kitaplar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bence güzel kitaplar olduklarını düşünüyorum. Aralarında okuduklarınız varsa sevdiniz mi, sevmediniz mi? Siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da iki bin yirmide okuduğunuz ve favori, favorime girdi dediğiniz kitap varsa yine onu da aşağıda yorum olarak paylaşırsanız çok çok sevinirim. Beraber yorumlaşırız. Hem, e, kitap fikri alırım sizden ve iki bin yirmi birde ben de o kitap, kitabı alıp okuyabilirim diye düşünüyorum. Benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.